Sağlıklı yetişkinlerin vücudunda su oranı %70 iken obez bireylerde bu oran %45-55'lere kadar düşmekte. Yani vücutta yağlanma arttıkça su oranı azalmaktadır. Kronik dehidratasyon, yani siz sürekli az su içen bir insansanız bu sizi bazı hastalıklara daha yatkın hale getirecektir. Ne gibi? Üriner sistem enfeksiyonları, üriner sistem kanserleri, kabızlık başta olmak üzere buradan kolon kanserine kadar giden bazı hastalıklar, kan basıncının yüksek olması, yüksek tansiyon, kalp krizi, çocukluk çağı obezitesi, yara iyileşmesinde gecikme, daha erken kırışma gibi bazı hastalıklara daha açık hale gelirsiniz. Su alımımızı arttırmak için neler yapmalıyız? Daha fazla su içmek için ne gibi şeyleri hayatımıza yerleştirmeliyiz? Pratik önerilerden bir tanesi şu olacak. Her gün yanınızda doldurulabilir bir su şişesi taşıyın. Şekerli içecekler yerine mutlaka suyu tercih edin. Yemeğin yanında başka bir içecek tercih etmek yerine onun yerine su için. Suyun tadını sevmeyenler, suyun tadını, bir aromasını değiştirmek için içine elma dilimi, limon dilimi, salatalık dilimi ya da üzüm gibi biraz daha taneli meyvelerden ekleyebilir. Birkaç saat sonra çıkarmak şartıyla. Sofrada her zaman çorba, cacık, ayran, komposto gibi sulu yiyeceklerden bulundurmak yine sıvı alımınızı artıracaktır.